Ramazan sofralarının vazgeçilmezi, çıtır dışı ve pamuk gibi iç dokusuyla gönülleri fetheden efsane Ramazan pidesinin sırlarını bugün Lezzet Pusulası'nda aralıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Gelin bu eşsiz lezzeti adım adım keşfedelim. Öncelikle geniş bir karıştırma kabına bir paket instant mayayı, bir tatlı kaşığı toz şekeri ve bir su bardağı ılık suyu alarak işe başlıyoruz. Şeker, mayanın besin kaynağıdır ve ılık su ile buluştuğunda mayanın hızlıca aktifleşmesini sağlar, bu da hamurunuzun mükemmel kabarması için ilk adımdır. Karışım homojen bir hal aldığında, 4 yemek kaşığı elenmiş unu ekleyip güzelce karıştırıyor ve üzerini streç filmle kapatarak en az yarım saat ön mayalanmaya bırakıyoruz. Bu ön mayalama, hamurunuzun lezzetini derinleştiren ve dokusunu pürüzsüzleştiren önemli bir adımdır. Yarım saatin sonunda aktifleşen mayalı karışıma 2 su bardağı daha ılık su ekliyoruz. Unun bir kısmını ilave ettikten sonra 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Pide hamurunun püf noktası, oldukça yumuşak ve hatta ele yapışan cıvık bir kıvamda olmasıdır. Zira hamur ne kadar sulu olursa, pideleriniz o kadar pamuk gibi olacaktır. Toplamda ön mayalamadaki 4 yemek kaşığı un hariç, 5 su bardağı un daha ekleyerek, hamurumuzu spatula yardımıyla 4 ila 5 dakika kadar pürüzsüz olana dek karıştırıyoruz. Elinizle yoğurmak yerine spatula veya tahta kaşık kullanmak, hamurun aşırı gluten geliştirmesini engelleyerek daha yumuşak bir doku elde etmenizi sağlar. Hamuru toparladıktan sonra üzerini kapatıp oda sıcaklığına göre yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurun havasını nazikçe almak çok önemli. Bu, mayanın ekşi tadının pidelerinize geçmesini önler ve lezzeti dengelemeye yardımcı olur. Hafifçe unladığınız tezgaha aldığınız hamuru, alttan üste doğru katlayarak toparlama işlemi yapıyoruz. Bu katlama tekniği, hamurun içindeki hava kabarcıklarını yeniden düzenleyerek, pidelerinizin daha göz göz ve yumuşak olmasını sağlar. Hamuru iki eşit parçaya böldükten sonra, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine, taş fırın lezzetini yakalamak adına galeta unu serpiştiriyoruz. Bu, pidenin tabanının hem daha çıtır olmasını sağlar, hem de fırında yapışmasını önler. Hamurları tepsiye alıp ellerimizle hafifçe bastırarak yuvarlak form veriyor ve şeklini genişletiyoruz. Bu aşamada hamuru biraz inceltmekten çekinmeyin. Çünkü son mayalama ve fırında pişme sırasında hacmini geri kazanacaktır. Üzerlerini kapatıp 15 dakika kadar daha dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen pidelerin üzerine sürmek için 2 yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı yoğurdu karıştırıyoruz. Bu karışım pideye hem parlak bir renk verir hem de lezzetini zenginleştirir. Yumurta sarılı karışımı pidelerin her yerine sürdükten sonra parmak uçlarımızla bastırarak geleneksel pide şeklini veriyoruz. Dilerseniz yuvarlak, dilerseniz dikdörtgen formda hazırlayabilirsiniz.
Üzerine çörek otu ve bilu veya kavrulmuş susam serpiştirerek son dokunuşları yapıyoruz. Pidelerimizi önceden ısıtılmış 250 derece fanlı ayarlı fırında, altına bir miktar sıcak su koyduğumuz, yanmaz yapışmaz bir kapla birlikte yaklaşık 15 dakika pişiriyoruz. Fırına su koymak, fırın içindeki nem oranını artırarak pidelerin daha yumuşak ve nemli kalmasını sağlayan önemli bir şef sırrıdır. Altı üstü güzelce kızarıp mis gibi kokular yaydığında pidelerimiz hazır. Ancak, bu lezzetli pideyi tüketirken, bazı özel durumları göz önünde bulundurmak sağlığımız için çok önemli. Diyabet hastaları veya kan şekeri kontrolü gereken bireyler için bu pideyi tüketirken, porsiyon kontrolüne dikkat etmek esastır, zira beyaz un ve şeker kan şekerini hızla yükseltebilir. Hipertansiyonu olanların ise, tarifteki tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamaları önerilir. Çölyak hastalığı olanlar veya gluten hassasiyeti bulunanlar için bu tarif uygun değildir. Yumurta alerjisi olan bireyler, yumurtalı sos yerine sadece yoğurtlu veya sütlü bir karışım kullanabilirler. Unutmayın, lezzet pusulasında amacımız yasaklar koymak değil, size bilinçli seçimler yapabilmeniz için bilgi sunmaktır. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, sofranızdan bereket eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.